Herkese iyi geceler. Tulparfırtınası, namı değer Eren Kısmet Sistemi Çanakkale'de mis gibi başladı. Arabalar, çatılar, yerler şimdiden bembeyaz oldu bile bakın. Gökyüzü de kıpkırmızı. Mis gibi kar yağıyor. Madem sistem bu kadar güzel, biz de bu kadar güzeliz. O zaman esprilerin efendisinden, yani Barış Öncü'den Yüzüklerin Efendisi esprileri geliyor. Onun adına ben yapacağım. Yani yorumcu benim. Tolkien evreninde seks shop işlerine bakan kişi kimdir? Dildo Baggins. <laughs> Peki, Bilbo Baggins'in hiçbir boktan anlamayan kuzeninin adı nedir? Tırto Baggins. <laughs> Hadi bakalım. Oh mis gibi kar yağıyor. Oh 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 gökyüzü kıpkırmızı. Smeagol sana da bakalım.